Nazike Ertuğrul. Ben aşçılık öğretmeniyim. 2 aylık bir eğitim sürecinde ders verdik. İlk başta online eğitim verdim. Daha sonra orada gördüğümüz uygulama şeyleri uygulama dersinde pratiğe dönüştürdük.
Adım Heba El Hüseyin. Suriye'den geldim. 9 yıl önce Türkiye'ye geldim. Aşçılık kursuna geldim ve hocamızdan çok memnun kaldım. Uygulama derslerimiz çok keyifli ve zevkli geçti. İleride meslek olarak ben aşçı olmak istiyorum.
Benim adım Fulya Yıldırım. TAMEB projesinde gastronomi kursunda aşçılık öğretmenliği yapmaktayım. Aşçılık kursumuzda Türk ve Suriyeli kursiyerlerimiz eğitim almakta. Aşçılıkla ilgili temel eğitimi tamamen burada öğrenmiş oluyorlar. Önce bunu online eğitim olarak alıp daha sonra uygulamaya döküyoruz. Türk ve Suriyeli kursiyerlerimiz burada birlik içerisinde keyifle derslerimize devam etmektedir.
Online derslerimizde mutfakla ilgili temel konuları işledik. Bu temel konular içerisinde kişisel bakım, mutfaktaki alet edevatlar, daha sonra mutfakta kullanacağımız diğer terimleri öğrendik. Daha sonra pilav, makarna, çorbalar, fontlar, soslar, hamur işleri, kolay hamur işleri olmak üzere birçok alanın kendi içerisine geçiş yaptık.
Verdiğimiz eğitim sonucunda kursiyerlerimiz aldıkları sertifikayla meslek hayatlarında kolaylıkla iş bulabileceklerdir.
Semih Şentaş. Kursumuzun bana en büyük kattığı şey aşçılığı mutfağa sevdirmek. Yani yemek yapmasını, meyve, sebze vesaire bunları doğramasını sevdirerekten yaptı.
2 ay içerisinde o kadar keyif aldım ki derslerden, online olsun, uygulama olsun, özellikle uygulama derslerinden çok çok keyif alarak ders işledim. Zaten kendim bu mesleği çok severek yaptığım için keza bunu öğrencilere de yansıtmaya çalıştım. Umarım onlar da benim aldığım keyfi almışlardır.
Bayağı memnun kaldım. Hocalarımızdan vesaire herkesten teşekkür ediyorum.
TAMEB projesinde yer aldığım için çok mutluyum, gurur duyuyorum. Burada gerçekten inanılmaz güzel anılar biriktirdim ve güzel insanlar biriktirdim. Yeni insanlar tanıyıp onlara bu mesleği sevdirmek bana da mutluluk veriyor. TAMEB'e tekrar teşekkür ediyorum.